Bugün sadece mavi konteyner lootlarıyla win almaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki Georgopol olsun, Nova olsun böyle mavi konteynerler var. Bu mavi konteynerlerin üzerinde de lootlar çıkıyor. Bakın mesela 2 level kask var, 2 level çanta var, roket var. Sadece bunları kullanma hakkımız var. Farklı hiçbir yerde loot yapma şansımız yok. O yüzden burayı iyi değerlendirmemiz lazım. Mavi konteyner üzerindeki veya içerisindeki tüm lootlar bizim hakkımızdır. Allahu Ekber. Şimdi mesela bakın, burası mesela bizim. Ama şurayı alamam. Şurayı lootlayamam. Ama mavi konteynerin içinde lootlayabilirim. Mesela AC32 verdi. Yok, ASM'ymiş bu. Bakın bunu da alabilirim. Daha çok böyle içeriklerin gelmesini isterseniz like atıp abone olup bildirimleri kesinlikle açmayı unutmayın. Aa, adam atladı. Vallahi adam atladı. Bakın şuraları alamıyoruz. Bazen dalgınlığıma gelip alabilirim. Şey yapmayın, kızmayın bana. Ha, pompalı buldum buradan. Hemen şunları toplayalım. Önümüzde bir tane adam var. Hangarın içine girdi, hala çıkmadı. Çıkınca öldüreceğim onu. Aa, çıktı. Bakın şurada. Lan onda da şansı öldüremedik. Şunun arkasında olması lazım da. Ya onu öldürmem lazım. Hızlıca yaklaşacağım, öldüreceğim onu. Ha, gel buraya. Love bombing. İsme bak. Aşk patlaması gibi bir şey. Aşkın patlaması. Gel buraya, neredesin? Ha, kendini kaldırabileceğini mi sandın? Ama loot'unu alamıyorum. Loot'un da çok güzelmiş. Bayıldım. <laughs> Ama alamıyorum ki. Neyse ben mavi konteyneri lootlamaya devam edeyim. Ha, bize de bunlar düşüyor. Lan bana da bir M4 var. Adam o kadar M4 falan bulmuş içinde. Ha, bize de Scar. Teşekkür ederim PUBG Mobile. Evet. İstediğim gibi her şey istediğim gibi devam ediyor. Yani bok gibi loot. Şurada bir sandık varmış. Bu sandığı da açalım. Bence bir M4 verirsin artık. Yok, vermedi. Verir mi? Şunu da açalım hemen. Aa bak işte bu balık, kılıç balığı çok önemli. Bunu her daim almaya çalışıyorum çünkü çok hızlı can basıyor ya. Aa mesela bakın bunu alamıyorum. Neden kırmızının üstündesin? Başka bir yerden loot alamayacağım için fazladan mermi toplayacağım. Ben loot yaparken siz de aşağı inip like atmayı kesinlikle unutmayın. De yazmayı da unut. Aa, bu nasıl bir ses ya? Abi bu ne, ben sadece izleyecek miyim? Bakın şu gene burada. Neden mavi konteyner üzerinde değilsiniz siz? Mavi konteyner üzerinde sandık var diyecektim de. Bu da yeşilin üstünde. Alan! Aa, bu mavinin üzerinde değil. Neden mavi konteynerin üzerinde değilsiniz? Çok keyfim kaçtı. Siz de bana görev vermek isterseniz Osman'ın görevi yazarak bana bir görev yazabilirsiniz yorumlarda. Kesinlikle bir görev yazın. Çünkü bu görevleri sizden ilham alarak yapıyorum. Adam geliyor. O ne? Aha, hadi bayılın. Bayılmaları lazım. Bayılmadılar mı? Öldüremedim ya. Çok iyi vurdum. Nasıl bayılmadılar? Aha M4. Sonunda bir sandıktan verdi. İşte aradığım şey. Çantam çok dolu ama neden bu kadar dolu anlamadım. Şunu at ya, bunu içme. Para sandığı da vardı. Oo, aslında var ya, mavi konteyner üzerine şöyle bir düdükle çağırayım. Şey gelsin. Aynen bak, aradığım şey buydu. Oha çok kastı. Ne oluyor lan? Acayip kastı. Bunu ver ya. Tutamak alayım. Tutamak da aldım. Çok kastı. Çok şüphelendim ya. Adam mı geliyor? Oha. Anan korktum. Gelmiş adamlar gelmiş. Atalarımdan öğrendiğim gibi at bineceğim biraz.
De. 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 Vuruş vuruş vuruş. Aha. En sevdiğim şey. Kill. Öl. Senin ağzına tüküreyim. Ses vermeseydin iyiydi. Bot. Bot. Sana hakaret ediyorum bak. Botsun sen. Araç değiştirdim. Ben gidiyorum alanın ortasına. Şu an videonun dakikasını yazıp ben Tosbik ailesine katıldım, abone oldum yazabilir misiniz yorumlara? Tamam, geldim alanın ortasına. Burada hayatta kalacağız mecburen. Alanı veriyor. Sizce alanı bana verecek mi? Verdi. Aa, alanı bana verdi. Direkt bana ortaladı. Oğlum bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi bilmiyorum ama. Burayı nasıl savunuruz? Savunmam gerekecek. Aha. Bunları öldürmem lazım. Aa, yine love bombing. Şunu çektim. <laughs> Lan love bombing gene bana öldü. <laughs> Takım arkadaşları da etrafıma sardı. Öl. Allah belanı, öldüm galiba. Aa, bu çocukları mı bayıltıyorlar? Evet, bu çocuğu bayıltmışlar. Bir de çektiler. Hayır, benim killerimi siz çekemezsiniz. Ama çektiler ya. Aa, birini öldürdüm ben. Ama ben niye mal gibi mermi harcıyorum? Bırak birbirlerini öldürsünler ya. Buraya çıkacağım. Arkamdan adam gelmezse ben burada hayatta kalırım. Aa, drop indi. Bak bak, adam iniyor. Oradan aşağı oynuyorlar. Allah. Nasıl bayılmadı? Benim de mermim azaldı iyice. Bana yaklaşıyor onlar. Alan çok berbat. Adamlara verdi alanı. Bakın. Şunu çekeceğim. Şunu çektim. Bir tane de şunu çektim. Eksilttim bunları. İki takımdan da birer tane eksik verdirdim. Ay, çok güzel oldu aslında. Oğlum çok akıllıca oynuyorum. Bu oyunu akıllıca oynayacaksınız. Bakın bir tane şu solumda önümde adam var. Bir tanesi diye ananın arkamdan gelmişler. İşte bak bundan korkuyorum dedim. Korktuğum başıma geldi. Baba tipe bak. Orada görüyor musunuz? Beni arıyor. Aa evet, buggy ile geliyor. Tepeden buggy ile indi. Ne olur bana ver alanı. Son 8 kişi kaldı. Bakalım verecek mi? Vermedi. Önümdeki çocuğa verdi alanı. Ben alana giriyorum. Burada mı çocuk? Hala burada. Nasıl ölmedi? Bu sefer Nova'ya atladım. Adam var lan. Aa, tipe bak. Gel gel. Onu öldürmem lazım. Şu aşağı ineceğim. Hemen şuradan bir silah bulup onu öldüreceğim. Gel lan buraya. Silah ver. Silah buldum sonunda silahları. Ver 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 ver. Gel lan buraya, öldüreceğim şimdi seni. Burada önümde. Gel bakayım buraya. Lan botmuş zaten. Öl. Loot'umuzu yapmaya devam edelim. Aha. Manyağa bak. Gerçek adam mı bu? Gerçek adam. Gel buraya gel. Nasıl öldüreceğiz bunu? Sola doğru açıldı. Konteyner içinde. Dur bakayım, pompalı tek atarsa öldürürüm onu. Gel buraya. Baba baba manyağa bak. Bot manyak gibi tarıyor pompalıyla. Ne yapacağız buna? Hadi öl. Ölmedi. Öldü.
Lan adam atladı. Öl lan. Bunu da öldürdük. Burak. Gel buraya, kendini çekeyim senin. Adamın yok değil mi senin? Abi biri daha indi. Oğlum bunlar manyak gibi buraya attı. Allah! Kim taradı beni? Şimdi şu tahtanın üzerine çıkacağım, bakacağım ama gelmiş zaten. Gel buraya gel. Gel gel gel, bekle. Etem görüşürüz kardeşim. Şöyle sollu oynarsak. Bir tane bomba atacağım. Gel buraya. Lan! Beni tarıyor manyağa bak. Öleceksin kardeş. Bekle, bomba geliyor, bomba. Ağzına bir tane daha bomba geliyor. Hazır mısın? Hazır mısın? Bomba geliyor. Bomba şov. Hop. Bu nasıl bir bombaydı? Gel buraya, DBS öldüreceğim seni. Öl bakayım. O içeridekinin konteyner içinde olduğu için loot'u onu alabiliriz. Şunu da hemen alalım. Ver bakayım. Burada da galiba bir tane bot var, onu da öldürdüm. Lan burada adam var. Ulan sabahtan beri geziyorum, yine adamlar gelmiş. Sen bir öl kaptan. Şu tepeye çıkacağım. Tepeye geldim. Bakalım nerede bunlar. Oha, uzaklarda adam var. Bak şunu bayıltım. Çok güzel. Buradan aşağı ineceğim. Sağlı sağlı şu tepeyi dolaşacağım. Oradan bunları görürüm. Tepeye geldim. Önümde bak savaşıyorlar. Baba baba. Aa, bayılttı mı? Yo. Aa, o ikisini öldürdü. Ben de onu bayılttım. Var mı da adam burada? Geldim kardeşime. Aha, bomba çektim. Lan biri daha var. Öl sen de. Aa, bayıltamadım. Neyse şuradan bir bomba çekip öldüreceğim onları. Bekleyin, geliyor kardeş, bomba geliyor. Hazır mısınız? Bomba böyle atılır. Ve bam! 2 kill de buradan aldık. Oğlum feci bir nova temizliği yaptık ha. Neyse burayı lootladık. Ben artık buradan gidiyorum. Şurada ileride araç olması lazım. O aracı alıp gideceğim buradan. Aracı da aldık. Alana doğru ilerleyelim. Alanı ortalayacağım. Oğlum hala birileri var mı acaba? Çok merak ediyorum. Manyak gibi nova. Vallahi yine adam var. Dur onu da göreceğim şimdi. Öldüreceğim seni. Aha aşağıda. Canavar kamyonette. Yok arkadaş, değmedi mermi. Aa, diğeri Toros'a geliyor. Orada duracak. Durdular. Tamam, ben şimdi bir tane spreyle bayıltırsam alırım. Aa, araca biniyor. Lan manyak, ben buradayım. Böyle gidebileceğini mi sandın? Bir rushlayacağım oraya ya. Bu sefer gözümü kararttım. Ben oraya rushlayacağım aga. Geliyorum lan. Feci bir şekilde geliyorum. Adam olacaksınız. Geldim. Bekle. Oğlum çıkma karşıma. Aa, kaçmaya çalışıyor. Gel buraya. Kaldırdı mı o? Kaldırdı galiba. Aa evet, cam basıyor, cam basıyor içeride. Gel buraya. Hop. Pompalısı vardı, öldürebilirdi beni. Şu araçla da şu balkonlu eve gireceğim. Bekleyeceğim burada. Feci bir nova temizliği yaptık. Aa, üstte yine adam var. Oğlum burası ne ya? Bakın gördünüz mü? Şurada tam olarak. Ölen bir daha geliyor, ölen bir daha geliyor. Son 2 kişi kalmış. Bak win alacağım. Sizin yüzünüzden ölürsem çok sinirlenirim. Haberiniz olsun.
Güzel bir şey mi bu arkadaşlar? Diğeri de geldi. Sen bir öl. Tamam. Şunu basacağım. Basamadım. Sen de öl. Çok güzel. Var mı daha gelen? Heh. Yani durmadan gelin. Alanı da bana verdi. Tamam. Burada yine krallığımızı koruduk. Tosbik ailesi sizlerle beraber burayı koruyoruz. Son 8 kişi kaldı. Sizce win alabilecek miyim? Şu anda yorumlara yazmayı unutmayın. Öldürün birbirinizi. Aslanlarım benim. Çok güzelsiniz. Çok iyisiniz. Ben size inanıyorum. Oo tamam. 1v4 kalmış olmak istemiyorum lütfen. Ananı. Tamam o bayıldı. Hayır. Neyse güzel maçtı. Arkadaşlar bu görevimiz de bu kadardı. İkinci olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma da buradan ulaşabilirsiniz. Burada da kanala abone olma butonu var. Videoyu beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz de abone olabilir, bildirimleri açın. <laughs> Kendinize iyi bakın. Tosbik ailesine katılın.
Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Oho! Tamam.
Ama iyi gidiyor. Ben bir kenar daha iyiyim o zaman.
Sen onu görmediysen ben başka bir şey demiyorum sana.
Vallahi görmedim. Sen de şuna.